Neredeyim ben ya? Cehenneme hoş geldin abla. Nasılsın?
Pinti Fanta. <laughs> Ses. Alo. Deneme. Yo var. Kulaklığım bozulmuş kardeşim, geçmiş olsun.
Enerji.
Ya. Ayrı bir yeri olan üstün. Baba bu adam bizden üstün. Bu adam seçkin. Bu adamın yeri bizden ayrı. Bu adam
Enerji.
Çeviriyle beraber.
Selam Stanley, benim. Kovanı evde unuttuğunu söylemek için aradım sadece. Şapşal seni. Neyse sorun yok. Birazdan yiyecek içecek almaya çıkacağım da. İş yerine uğrayıp kovanı sana ver. Aa, dur. Bu senin kovan değil ki. Bir saniye ya. Kimin kovası ki bu? Ha? Kimseye ait değilse şey yapabilirim sanki. Bende kalabilir. Uf, biraz bu kovayla vakit geçirmeyi gerçekten çok istiyorum. Ah, aa, pardon. Ne diyordum ben ya? Heh, evet. Kolay gelsin. Ben evde olacağım kovamla birlikte. Görüşürüz Stanley. Selam.
Bir şey diyeceğim. Güzel yapmamış mıyım? Doğaçlama.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın!
Osman'a
Çek çek dünyanın adını da vur vur bazı bir aşağıda var.
kahrını da.
Yarasın koçuma.
Ey, vay, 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 vay. Ya ya. Ya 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 ben en güzel. Ya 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 ben çok güzel. Ya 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 ben her şeyindim ya. Ne yapıyorsun ya?
Bir çift seçimi. Ya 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 ya. Ben en özel. Ya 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 ya.
Ne yapıyorsun ya?
Ben en güzel. Ya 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 ya. Ben her şeyindim ya. Ya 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 ya.
Ne yapıyorsun ya?
Sen çok bilen. Ya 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 ya.
Ne yapıyorsun ya?
Yalnız güzel. Ya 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 ya. Sen terk edildin ya.
Hah, şimdi şahlanışa geçiyor. Bak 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 bak. Şu an bak kabloda bir tıkanıklık yaşandı. Şu an kablo açıldı. Bak enerji iletmeye başladı. Şahlanıyor şimdi. Geliyor geliyor geliyor. Bekle geliyor geliyor. Bekle bekle geliyor geliyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Göster gücünü. Hadi koçum. Haydi aslanım. Yapabilirsin. Lan sen bu değilsin.
İşte şimdi sıçtınız.
Ana.
Enerji.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın! Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.